Birini bu kadar fazla seviyor olmak zor bir şey. Ben anne olmaya bayıldım.
Evrene pozitif enerji, kuantum, işte karma.
Ya inanırım ama şeye inanmıyorum.
Biraz da çabala kardeşim. Her şeyi de karmadan bekleme.
O, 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 o kadar da değil yani.
<laughs>
<laughs> Boncuk olarak da dizilim yaptık. Sevgi olarak da. Sevginin açılımında daha çok etkilendim. Yani inanılır gibi değildi.
Ya. Peki Selim falan <laughs> nasıl?
Evet, hepimiz. <laughs> Ben bile bir süre karıştırmış <laughs> olabilirim.
Mesela Selim'i kullanır mıydın?
Kullanırdım ya. Şey, evet.
Gerçekten mi?
<laughs>
Selim'e baktığında ne hissettin?
Okurken bile şuram acıyor benim. Üç kardeş çıktık yani biz bu sete dedik.
Olabilirmişiz. En büyük kırmızı çizgilerin ne? Asla oynamam dediğin. İnsan sevmediği bir adamla ne kadar süre beraber kalabilir?
Ben olsam Selim'in yerinde sanırım on beş <laughs> dakikadan uzun sürmez.
on beş dakika.
Kadını da kadın kurtaracak galiba.
Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli. Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz Boncuk Hanım.
Teşekkür ederim.
Ne güzel görünüyorsunuz.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
<laughs> Sağ olun.
Sorgu. Sorguluyor musunuz bu ara her şeyi? En çok neleri sorguluyorsunuz hayatta?
Sorgu.
Öyle başlayalım, sonra projeye geliriz.
E tabii şeyle aslında biraz yaşla beraber sorguladığımız şeyler de değişiyor biraz. Galiba bu ara en çok bir on bir yaşında bir oğlum var.
Evet. Allah bağışlasın.
Ee, teşekkür ederim. Yani daha çok hayatımdaki sorgulamalar galiba onunla ilgili.
Acaba iyi anne miyim, değil mi? Ne kadar iyi yapsan hep yetmiyor. Hep yetersiz.
Neyi nasıl yapsak ne oluyor? <laughs> Yani nereye dönseniz bir şey zaten biliyorsunuz. Şu ara galiba birazcık o.
Annelik içgüdüsü.
Annelik içgüdüsü.
Anne, anne olunca zorlaştı mı hayat?
<laughs> Yok.
Çok şey değişiyor hayatta.
Yani çok şey değişiyor. Bence şey olmadı. Ee, sadece duygusal olarak yani birini bu kadar fazla seviyor olmak zor bir şey.
Zor ve korkutucu da.
Duygusal olarak birazcık hani o kısmı şey ama onun dışında ben anne olmaya bayıldım.
Anne olmak güzel şey ama çok kaygı dolu bir durum.
Evet.
Aman ne oldu? Aman bir şey mi geldi başına?
Evet, biraz.
İnsan böyle bir kaygı yükü, böyle bir anksiyete yükü falan oluyor.
Evet.
Sizde ne oldu durum bilmiyorum ama birçok anne ondan rahatsız.
Öyleydi. Biz hemen daha küçük bir yere taşındık, Ayvalık'a.
Oh,
O zaman aslında mesela şeylerin, o anksiyetelerin çoğu kayboldu.
korkular daha azalıyor değil mi? Büyük şehirler korkutuyor belki de.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle azalıyor.
Ya da işte baktığımızda hani hep hepimiz şey deriz ya, bizim dönemimizde daha iyiydi hayat galiba.
Hı hı, hı hı.
Gittikçe hani devir kötüleşiyor.
Hı hı.
O, o kafada olanlardan mısın?
Yani hani o kadar o şeyde o kadar net değilim aslında hani o zaman yani şimdi de çok yani şu an daha iyi olan şeyler olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman tabii ki daha iyi olan şeyler de var. Hani bunu da hani birazcık yönetmeye çalışıyoruz. İşte daha e, eski ya da e, o aradığımız küçük yer huzuru mesela işte çocuğun sokakta oynaması. İşte diyoruz ya o zaman biz oynardık. Şimdi mesela Kılıç'a bunu sağlamak için böyle bir hamle yapmak gerekti, onu yap.
Gibi. Hani elimizden geldiğince.
İşte hep böyle bir robotik, robotlaştık ya. Bütün çocukların elinde telefon, iPad, her birimizin çocuğunda. Hani en iyi ebeveynler bile bununla mücadele edemiyor. Çünkü devir teknoloji devrine yazık ki. Hani çağ bu.
Evet.
Bunu ne kadar önleyebiliyorsun?
Onu nasıl yöneteceğini öğretmeye çalıştık.
Biliyor musun?
Yani o, yani biz, çünkü siz yönetemiyorsunuz bir süre sonra.
Hı hı.
Onun nasıl, yani o nasıl yönetecek onu öğretmeye çalıştık. Çok da fena gitmiyor bizim.
Oh şahane.
Yani o onu birazcık yönetebiliyor gibi <laughs> sanki.
En son Zeytin Ağacı'nda bayıla bayıla izledik.
Ya teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şahane bir projeydi.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ne öğrendin orada? Çok hakikaten hani insanların seve seve böyle bir eğitimler, enerji, o kadar çok şey öğretti ki.
Hı hı. Hı.
Boncuk ne öğrendi orada? Kendine ne aldı? Herkes bir şey alır ya.
O işin zaten bir kendi içinde de sihri olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bizim o süreçte de mesela karşımıza çıkan yol göstericiler oldu. Yani gerçekten tüm sürecin bir sihri vardı.
Hı hı.
Ee, tabii ki daha özel şeyler <laughs> o süreçte öğrendim ama gerçekten bayağı özel <laughs> şeyler.
İnanır mısın bu evrene pozitif enerji, kuantum, işte karma,
Ya inanırım ama şeye inanmıyorum. Yani artık hani her şeyi buna bağlamaya, yani hani hiçbir şey yapmayıp şunu yaparsan şu olur, bunu yaparsan bu olur, şunu şu kadar olumlarsan falan.
bu aile dizimleri falan. Karma.
Yani hani
Biraz da çabala kardeşim. Her şeyi de karmadan bekleme.
o, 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 o kadar da değil yani. <laughs> O da değil.
<laughs> Bu aile dizimleri falan da bana çok saçma geliyor ama sizin o baktığınızda o ağlama seansları vesaire o anlarda ne hissediyordunuz?
Biz zaten e, proje başlamadan önce hem karakterlere hem de yani kendimize boncuk olarak da dizilim yaptık. Sevgi olarak da. Yani mesela ben şeyde daha çok etkilendim. Sevginin e, açılımında daha çok etkilendim. Yani inanılır gibi değildi.
Ya.
Yani hatta hep söylüyorum, bence her işin başında bir karakterlere bir şey yapılmalı diye. Mesela o çok önemliydi, çok güzel.
Hı hı. Sorguya gelelim. Çok enteresan, değişik bir rol. E, en değişiği de ya erkek ismi Selim falan.
Evet, hepimiz.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Evet, ben bile bir süre karıştırmış <laughs> olabilirim.
<laughs> Selim ne alaka dedim.
Ya evet, üç, üç ay.
Acaba dedim yanlış mı görüyorum falan bir baktım.
Yok yok, üç kız kardeşimizin de ismi erkek.
İsmi erkek ismi Cihan, Selim, Güven.
Evet.
Gerçi hadi Güven bir tık da Selim.
Güven, evet.
Peki nasıl gerçek hayatta bir erkek ismi konulsaydı değiştirir miydin?
Selim de. Ben Özgür çok isterdim mesela. Yok, değiştirmezdim.
Mesela Selim'i kullanır mıydın?
Kullanırdım ya. Şey, evet.
Gerçekten mi?
<laughs> Kullanırdım. Selim kötü değil.
Allah Allah. Selim de çok erkek erkek bir isim.
Boncuk.
Boncuk güzel bir isim. <laughs> Sempatik isim tam da size böyle hani bazı isimler, kişiler bence ismiyle yaşar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bence siz de o isimlerden birisiniz.
Onunla doğmuş olduğunu düşünüyorum. Evet, evet.
Boncuk gibisiniz gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Yüzünüz diye söylemiyorum, inanın ki.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Selim karakteri enteresan bir karakter ama önce bence o yaşanılan evdeki travmadan başlıyor ya, eve gelelim, babaya gelelim.
Hı hı. Hı hı.
Gerçek hayatta nasıl bir babanız var bu arada?
Ee,
Nasıl bir ailede büyüdünüz?
babam, ben e, erken yaşta kaybettim babamı.
Başınız sağ olsun.
O yüzden aslında teşekkür ederim. Çok büyürken bir babayla büyümedim. on iki yaşındaydım babamı kaybettiğimde.
Anne daha çok.
O tabii hani tam şeyin öncesiydi, ergenlik öncesiydi. Yani şey kritik bir zamandı.
Hı hı.
Ama e, tüm aile sanırım gü- güzel idare ettik.
Mutlu bir aile miydi, travmaları olan bir aile mi?
Yok yok mutlu be. Bir de ben en küçüğüm. <laughs> Ailenin en küçüğü olduğum için hep en küçüksünüzdür ya. Yani dünya yansa size bir şey olmaz. O yüzden ben en küçük olarak çok, hatta bir tık şımartılmış bir çocuktum yani.
En sevilen, en tatlı. Peki Selim'e baktığında ne hissettin? Oynadığında, özellikle empati kurduğunda.
Selim'le okurken bile şuram acıyor benim. Yani sadece Selim'e değil, üç kardeşe de yani Cihan'a da Güven'e de yani ve dokundukları yer üçünün de başka mesela onu okurken başka bir yerim acıyor. Ee, Güven'i okurken başka bir yerim acıyor. Yani o, ger- o sorunuzun tam karşılığı o. Yani şuram acıdı Selim'i okurken.
Aslında çok o, o üç kardeşten o kadar çok ki milyonlarca içimizde.
Hı hı. Tabii ki milyonlarca.
Son baktığımızda da görüyoruz travmalarımız.
Evet. Yani oraya yani şimdi ne desem yalan olacak çünkü o başlı başına tüm bir gece konuşmamız gereken bir şey. Yani bu son yaşadıklarımızda deyince siz o mesela böyle bir sohbette mesela onu ben bir araya koyamıyorum. Yani oraya girdiğim zaman çıkamıyorum zaten. O başka bir durum. Bu
Peki baktığımızda böyle, böyle çok kadınların daha bir yoğun olduğu bir proje olmuş bu.
Hı hı.
Nasıl üç kız kardeş gerçek hayatta da anlaşabildi mi? Kardeş olabildiler mi?
Evet evet biz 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 çok tatlıydık.
Oldunuz mu yani?
Hatta ilk sahnemizden sonra dedik ki aa üç, hayır, üç kardeş çıktık yani biz bu sete dedik.
Ne kadar iyi arkadaş ol- olabilirmişiz.
Çok tatlı bir setti. Yani o hani şey vardır ya işte bir önceki Zeytin'de de öyleydi mesela. Ben şeyi de seviyorum. Mesela sette bir kadın popülasyonunun <laughs> çokluğunu da seviyorum.
Hmm.
Öyle çok severim. Yani ben
Bilakis üstüne kadınlar kadın kadını çok istemez. Kıskançlık çok fazla olur aslında.
biraz şanslıyım herhalde. Denk geldiğim ekip arkadaşlarım hep benim şeydi. Hep çok destekledik birbirimizi. Hani birine bir takılır gibi olduğunda hep beraber tuttuk. Ya ben o konuda şanslıyım galiba. Şimdiye kadarki bütün işlerimde öyleydi yani.
Hem cinsler birbirine sahip çıktı anlaşılan bu sette.
Evet, tabii ki, tabii ki yani.
E güzel. Çünkü birçok yerde öyle olmuyor. İhtiraslar, entrikalar kadın deyince muhakkak bir devreye girer.
Hiç denk gelmedim.
Geçmiş yıllarda bile işte mesela o hani tertemiz samimi yıllar diyoruz ya, o dönemde bile işte afişte yok benim üstüm önde olacak, onun iki hafta olacak kavgaları falan biliyoruz yani.
Yani hı. Tabii Yeşilçam'da da <laughs> var yani Yeşilçam'da da var.
<laughs> Ne entrikalar ne entrikalar.
Benim şansım yani.
Ne yapıyorduk? <laughs>
Tahtaya vuruyorduk.
Tahtaya.
Yine de inanıyoruz bu evrendeki nazara vesaire.
Yok, bu şanslıyım bu konu.
İnanır mısın nazara?
Tabii tabii. Nazara inanırım. Öyle bir şey yok. <laughs> Nazara kesinlikle inanıyorum. Yani kesinlikle inanıyorum dediğim, yani şeye inanıyorum tabii, enerjiye inanıyorum. Bir de çok etkilenirim ben. Pozitif ya da negatif enerjiden karşıdakini çok hemen alırım.
Benden, benden pozitif aldın değil mi ama?
Pozitif <laughs> alırım.
<laughs> İyi, iyi.
Çok etkilenirim.
Değiştireyim kendimi.
Aslında nazar dediğimizde o herhalde.
Son yıllarda baktığımızda çok hani rolüyle akıllara kazınan bir isimsin aslında. Mesela yeni jenerasyona baktığımızda bir projeyle isimler bir anda ünleniyor. O star oluyor, yolda yürüyemiyor vesaire, işte toplu taşımaya bile binemiyorlar. Ama sonra ikinci bir proje bakıyoruz tutmuyor. Birkaç sene sonra isimleri bile aklımıza gelmiyor. Unutuluyor, silinip gidiyorlar. Kalıcılık çok zor. Kalıcılığı sırrını çözebildin mi? Boncuk Yılmaz kendisini ne kadar kalıcı görebiliyor?
Bu zaten çok, yani şeyin, sirkülasyonun çok hızlı döndüğü bir sektör bu.
Zor bir soru. Oldu. Hı hı.
Yani bir de bizim işlerimiz hani başlar bazen arka arkaya hiç durmadan çalışırsınız, sonra üç sene çalışmazsınız falan. Yani bu, bu nasıl sağlanır? Yani bu, bunun için öyle kasıtlı bir şey yok. Ne en önemlisi iş seçmek.
Hı hı.
Yani çok böyle gerçekten kalbim atmadıkça, e, tüm ayaklar sağlam basmadıkça o projede
Doğru proje değil mi? Ya da o rolü çok kendine ait hissetmedikçe değil mi?
dikçe dahil olmamaya çalışıyorum.
Kabul etmiyorsun. Bir şey mi? En büyük kırmızı çizgilerin ne? Asla oynamam dediğin vardır muhakkak. Ben bu rolde oynamam dediğin.
Fikrime ters düşen bir şeyse, sosyolojik olarak da fikrime ters düşen bir şeyse yapmam.
Bazı, bazı isimler var ki çok takıntılılar. Mesela kadına şiddet rolü gelince asla oynamam diyor. Mesela bir hayat kadını rolü gelse asla oynamam diyor.
Tabii ki yani hayır.
Ben bunlar hani çünkü hani öyle o rolle hatırlanıyor. Mesela Erol Taş yüzyıllar boyunca kötü zannedildi ama dünyanın en iyi insanıydı mesela.
Yani o hayat kadınıyla ilgili o projede ne söylendiği önemli.
Doğru. Yanlış bir mesaj vermemeli.
Yani hayat kadını oynamam değil. Tabii ki oyuncu olarak ben o projeyi değerlendiririm ama o işte bununla ilgili ne söylüyor?
Oyun
Eğer benim de söyleyeceğim bir şeyse o zaman tabii ki dahil olmak isterim.
ve halka doğru mesajlar vermesinden yanasını anladığım kadarıyla. Hani yanlış yönlendirmemesi değil mi?
Evet, çünkü yani televizyon çok, çok evet yani ve hepimizin evinde, yani herkesin evinde.
Tehlikeli bir makine. Aile gibi oluyorsunuz çünkü sizler bizim evimizde.
Yani o yüzden işte biraz önce söylediğiniz şey, Erol Taş'ın ki biz eskiden de çok gördük. Yani bunun bir de gerçekliğine çok çabuk ikna olabiliyor izleyici bazen. O yüzden ne söylediğime, yani o işin ne söylediğine dikkat ediyorum.
Dikkat eder oluyor insan.
Evet.
Peki bundan sonraki proje hani şu olsun ya da bir sinema, tiyatro.
Sinema yapacağız umarım.
Yakında yeni projeler var o zaman.
<laughs> Evet.
Selim'e dönelim mi tekrar?
Dönelim.
Selim de evet, üç kız kardeşin acıları seni hakikaten böyle gözlerinden dokunuyor. Dolu dolu boncuk boncuk oldu.
<laughs>
etkilemiş.
Hı hı.
Ama Selim'de kendini bulduğun, hani hakikaten hissettiğin o aidiyete hangi duygu oldu? Ne hissettin o duyguda? Ne yaşadın?
Selim'le çok çarpışmıyoruz biz aslında yani.
Benzemiyorsunuz gerçek hayatta çünkü.
Yok çok yani Selim'le çok benzemiyoruz.
Çünkü onun çok acıları var. Senin gerçek hayatta daha bir mutlu hayat. Daha kendi halinde.
Evet. Yani o Selim'in hayatı çok sert tabii. Ben oynadığım ve yani hissedebildiğim kadarını, yansıtabileceğim kadarını umarım hissetmişimdir yani. İzleyince <laughs> göreceğiz ama e, Selim'le çok böyle çarpışmam ama duygu, mesela şey kardeşlik duygusu benim için de çok önemlidir. Kardeşlerime çok düşkünümdür. Mesela o kardeşlik duygusu, o bağlılık, üç kardeşiz biz.
Kaç kardeşsiniz? Aynı.
<laughs> Yani o bağlılık, onu mesela çok çok hissederek oldu.
<laughs> Hissediyorsun o anlarda.
Evet yani kardeş dünya, kardeş dünyanın en önemli <laughs> şeyi bence.
Gayet. Bebeğim kardeşim olmadı bilmiyorum ama olsaydı diye.
İşte benim de çocuğumun yok ama <laughs> yani yapacak bir şey yok.
Belki olur.
Evet, teşekkür <laughs>
<laughs> Olmasa da olur diyorsun. Baktığımızda işte burada yine dedik ya travmalar, aile. Mesela Selim e, istemediği bir kişiyle evlendirmiş.
Hı hı.
Öyle bir hayat sürüyor.
Hı hı.
Değil mi? Mesela koyduğunda onu kendi yerine. İnsan sevmediği bir adamla ne kadar süre beraber kalabilir ya da evlenebilir?
Bunu kime sorduğunuz önemli. Yani bana yani bana sorarsanız
Önce Selim'e soralım ne olur. Sonra Boncuk'a soralım. Selim'i seçme şansı yoktu.
Selim'in seçme şansı yok. Bunu e, zaten içine düştüğü durumu bir zorundalık, bir mecburiyet olarak aldığı için Selim bunu sorgulamıyor zaten.
Hı hı.
Yani Selim bunun böyle olduğunu kabul edip devam ediyor. O yani bana sorarsanız on beş dakika bile <laughs> sürmez. Ama işte size sorarsak belki hani işte on beş dakika diyorum ya, belki iki ay zaman verilir dersiniz.
Çocuk olursa insan daha bir farklı düşünüyor galiba.
E, evet yani çocukla tabii ki farklı oluyor.
Yıkamıyor belki köprüleri.
Ama bir noktada da o çocuğun mutluluğu için de sizin mutlu olmanız gerekiyor.
Doğru. Mutsuz bir evde işte böyle travmalar olan Selim gibi çocuklar oluyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok acı.
Evet.
Gerçek hayattaki Boncuk'a da soralım ama dedin ya hani hangisine soruyorsun diye. Boncuk'a da soralım. O hakikaten böyle ev- evlenirken kaç kez düşündü mesela? Çok zor bir karar mesela.
Yok, çok yani biz çok uzun zamandır birlikteydik.
Ha, çok acı böyle hem mantık hem aşk olmuş o zaman.
Ha yok, çok büyük bir aşkla <laughs> yani çok uzun süre devam eden bir aşkla evlendik. Öyle bir şeyim yoktu. Aa, evlilik ne kadar zor bir şey falan diye hiç öyle bir şey hissetmedim ben.
Aa,
Ya ama o sorduğunuz şey Hani Selim'le karşılaştırınca ben olsam Selim'in yerinde, yani boncuk olarak orada olsam, yani sanırım on beş <laughs> dakikadan uzun sürmezdi.
Hı hı. on beş dakika. İşte ekonomik özgürlük burada devreye giriyor. Aslında her kadına bu şans işte denk gelmiyor.
Evet.
O yüzden kadın güçlü olmalı.
İşte keşke sağlayabilsek. Evet.
O yüzden buradan senden çok güçlü bir kadın mesajı rica ediyorum. Kadınların patır patır öldürüldüğü, her geçen gün cinayetlere kurban gittiği şu günlerde bize güçlü bir kadın mesajı verir misin? Ne söyler Boncuk Yılmaz buradan hemcinslerine?
Çok üzgünüm ya. Güçlü kadın ve e, yine kadını kadının kurtaracağını düşünüyorum ben.
Çünkü her kadın kendi yetiştirdiğini iyi yetiştirirse daha iyi evlatlar olur ve
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani kız çocuklarını koruyoruz, erkek çocuklarımızı da biz yetiştiriyoruz. Yani her şeyin doğasında, toprağında kadın var ya. O yüzden yine kadını da kadın kurtaracak galiba.
doğru.
Hı hı.
Kendi büyüttüklerimizi çok
Nereden bakarsanız bakın. Yani ister yetiştirdiği çocuktan bakın, ister birbirimize destek olmaktan bakın. Galiba cümlem bu yani.
arkadaş her konuda da yine kadınlara görev düşüyor. Hep biz, hep biz.
<laughs> Evet, evet.
Niye? Erkekler neden yok? Bu işin bir tarafında olmalılar.
Çünkü çünkü mükemmeliz. <laughs>
Ağzına yüreğine sağlık. Bak çok güzel. Çünkü mükemmeliz. Bitti.
Evet.
Başlık verdi. Biz kadınlar mükemmeliz. Fazla mütevazılığa da gerek yok bence.
Evet, çok harika.
Ağzına sağlık.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli.